Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu yayınımızda Rise Online'da full zindan yapacağız arkadaşlar. Özellikleri çok iyi. Moblara %10 defans, 4 sınıfa karşı da %2 defans. Tam PK itemi. Tam PK'cı itemi yani Enhanced set. Şu an sitelerde 12K ile 20K arası geziyor. 12K olan o da şöyle 12K yani 14-15K yazıyorlar. 12K'ya alayım diyenleri gördüm. 32K devam. Milton dur yapma kardeşim dur yanarız. Muhammed aleykümselam kardeşim hoş geldin. Gelecek. Bundan gelmezse Dragon var. Dragon'dan gelmezse Klan Zindan. O da mı gelmedi? Sololar var. Sololardan küpe alırız. Evet. Kalep Reis'i dövdük. Abi şu an drop alan var mı? Alttan bakıyorum. Grondil, Mattas Warhammer. Partiden birine unique attı. Açıyorum. Kalbim bir çarptı. Bak bir heyecan yaptım. Yok lanet olasıca 32.5K attı. Warrior'la 40 kutuları dinle beni demişsin. Muhammed onunla da kırdım ya. Geçen onunla da bir iki bir deneme yaptım. Yok kardeşim çarda değil ID'de yok benim şansım.
Aha, kupalar geldi.
Tamam abim. 1 M desin en azından 20 çok yüksek değil mi? Bence tabii ki baktığında ben eski haline alışan biri olarak bana da yüksek. Ama ben alıştım yani. Neye alıştım? Bu arada Narun'u kırdık. Narun'dan Fine Shield geldi. Güzel bir kalkan. Eskiden ilk başlarda zor geliyordu ama sonradan alıştım mesela. Şimdi birçok itemi sayılabilir itemler atılıyor zaten de. Evet abi Elite Chest. Ver oğlum müziği. Oo, Elite Chest Pressed Heavy Plate Gauntlet verdi. Kanka Gold Chest'in ilkini atıyor. Ver lan bir tane Earthshaker. Rogue'ye Heavy Plate ne abi? Manyak mısın? Fortuna tellerin arkasına geçtim. Tam arkasında mıyım? Dur bakayım. Az arkasında yarımız dur. Şöyle tam arkasındayım. Biraderim. Vixen Earthshaker. Golden Snake geldi. Olsun. 5 milyon vardır. 4-5 milyon vardır. Yani kutunun bir buçuğunu kurtardık. 4 tane kutumuz var. Bir tane daha bunun değerinde item atarsa yani zararı yontarız. Ver oğlum. Mor attı ama Battle Shield attı. İşe yaramaz bu. 300-500K. Son 3. <laughs> Mage Elite geliyor. Hazırız. <laughs> Abi Mage Elite şu ana kadar gelmedi. Kolluk gelirse tamam. Light Glaive ne oğlum? Gold Chest'ten Light Glaive aldım. 100K bile yok. Hadi bakayım son 2. Son 2. Kankam ver. Aa, aa. <laughs> Gold Chest'ten unique attı lan. <laughs> Hellscream geldi. Para etmiyordur muhtemelen ama Fair damage, fire'mış. <laughs> İlginç. Ama yani daha önce 100 tane falan kırdım. Ara ara böyle 20-30 tane kırdığım oldu. Hiç unique almamıştım abi. Unique attı Gold Chest. Hellscream ne kadarmış lan? Dur bir bakayım.
Şuradan bir bakalım. Arada boşluk yokmuş abi. Hell Scream. Fire olan 3-4 milyonmuş. Olsun, kutunun birini çıkardı. 4 milyondan başlıyormuş. Kırma mı diyorsun yani?
Kırma.
İyi, upgrade'den sonraya sakladım.
Sat onu.
Tamam.
Sat.
AH'ye atıyorum o zaman. Satılmazsa yayının sonuna doğru patlatırım. Royal Chest. O kadar Battle Point kasarken almıştık. Emek zahmet diyeceğim. 2 12 küsürdenmiş. En ucuzu ne kadar? 12 280. İyi. 12 280'de şöyle yaparsak bize 11 falan gelse 13-14 tane SC alır. İyi ya. Shift C yap demiş Ersin bak. Seferboy. Shift C yaptığın zaman o Gold Chest'ten verdiğimiz zararı buradan alacağız. Hissettim. Lan ben gene Warrior mu bastım? Oğlum Warrior basmışım ben. Rogue'ye attım sanıyorum lan. Warrior artı 5 oldu. Biz Warrior'u 5 yaptık yanlışlamaya. Bu arada Shift C bir kez daha söyleyeyim. Ekranı giden varsa öyle Shift C'ymiş arkadaşlar. Abi şimdi bak. Alayı geçti. Biri 5 oldu. Kesin Golden Snake'i yakacak 4'e. Aa yakmadı lan. Yanılttı. Çıkartır mıyız 2 tane 7'yi? Ne diyorsun Buran abi? Buran abi diyecek bir tanesini alırsan öp de başına koy. Polax. Warrior'un eline çaktırmadan item çıkarttım ha. Artı 5. Artı 6 olursa iş görür herhalde. Hadi ön izlemeyle atmaya başlayalım. Artı 6'ya atıyoruz. Warrior Elite Helmet. Artı 6. Gel bakayım oğlum. <clears throat> Warrior'ınki artı 6 oldu. Sırada Rogi'ye. Ver lan onu da artı 6. Çekilişten de şimdi Bonanza yaparız. O da artı 6 oldu. Güzel. Herrscher. Herrscher sen de olur musun? Ver Lokman müziği. Hı da onu yaktık. Şimdi Polax'ı mı atsam, Golden Snake'i mi atsam? Golden Snake'i atayım lan. Yandı ya birisi. Bu artı 6 olur muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü bir tane yaktık arada. Golden Snake artı 6 oldu abi. Şunu da 6'ya basarsak şimdi. Hemen shard alıp gelelim bankadan üstümüze. Artı 7'ye atacağız. Güzel, onu da 6 yaptık. Golden Snake ne kadar? Golden Snake'e bir bakayım abi. Artı 6'sı ne kadarmış? Golden Snake'in 6'sı belli bir miktar ediyorsa hiç şeye gerek yok. 7'ye yüklemeye gerek yok. Artı 6'sı 20 milyondan AH'de var. AH yanıltır. Normal pazarda ne kadar? AH'de sınır 20 milyon çünkü.
Yok. 18'e 17'ye kadar var. Hatta 18 17 ne? Kaça kadar düşürmüşler lan? 15 400. 15'e kadar var. Oğlum iki tane 7 çıkartmam lazım lan. Ya da bir tane en az parayı çıkartmak için. Hatta kırdıklarımızla falan zarar çıkartmak için bayağı bir lazım ya, işte çıkartalım abi. Şöyle yapalım. Evet. Warrior Elite Helmet. Ön izleme abi. 2 ön izleme atıp 1 upgrade. 7'ye atarken 2 ön izleme atıyorum. Benim totem bu burada. Hadi bakalım. İlkinden 7 gelirse 10 numara olur ama. Bilmiyoruz. İlkinden tabii ki de gelmez. Gelir mi lan? Polax'ı ben sanki gelecek gibi hissettim ya. Al lan. Al lan. Al ön izleme. Bir daha ön izleme. Ver gitsin abi. Bu 7 olacak bak. Dedim abi bu 7 olacak. Niye? Çünkü bunu <laughs> Warrior'a bastım ben yan çara. 150 hata var. Fena da değil ya. Para ediyorsa satarım da pazarda göremedim ama. Polax. Oğlum şimdi bunun piyasası da yok lan. Pazarda yok. Ha bari kafalık çıkaydı abi. Olmaz ki ya. Ön izleme. Neyse. Kafalık da çıkacak. Hatta kafalıkla Golden Snake'i de 7 yapacağız. Bir ön izleme daha. Abi alayım 7'mi? Bunu alırsam bütün zararı kurtarırız diyecekken tabii ki de el salladı gitti, bay bay dedi. Bu ne? Şunu atacağız. Şöyle ortaya koyayım bu sefer SC'yi. Hadi bakalım. Bir ön izleme daha. Abi 7 bunu ver. Ver abi. Şurada Ramses artı 7'yi göreyim. Evet güzel. Bunu da aldık. Güzel. İkinci 7'yi de aldık. Şu an Golden Snake tamamen keyfine upgrade oluyor arkadaşlar. Golden Snake'i de 7 yaparsam muazzam katlamış olacağız ha. Muazzam. Eğer Golden Snake'i de 7'ye geçirirsek bakalım. 3 ön izleme atacağım buna. Bu sonuncu. Mino'yla karşılaştır atağı, ona göre fiyat biç. Bakarız şimdi ona. Yapıştır abi. Golden Snake 7 geldi mi lan? Geldi geldi. Gelmedi, gelir mi vicdansız? <laughs> Evet aslında Poleaxe'ın yerine Golden Snake gelse daha tatlı olurdu ama gelmedi. Artı 7'sine kadar. Ne kadar zararımız ya da karımız var ona bakalım. O güzel. Kafalıklar 36 milyon ediyor. Şimdi AH'den bakayım bir de şuna. Enhanced'ın artı 1'i 34-35 milyon kardeşim benim. 37,5 36 milyona var. Tamam abi, o zaman şöyle yapıyoruz. Aa, kutu satılmış lan. Bizim batmamızı istemeyen biri kutuyu çekti. Abi 36 milyondan Rogi'ye kafalığı attığım zaman başlarken 40 milyon, 42 milyon mu paramız vardı. 34 dersek 34, 44, 52. Güzel. Şu an 10 milyon kardayız. Nasıl kardayız? Poleax'ı saymadan daha. Sadece elit kafalıkla 10 milyon kardayız. Bir de buna Poleax var. Poleax'ı şimdi 150 hata var abi. Poleax satan yok. Şimdi şu kutularımızı kıralım. 33 tane de Kaptan Red Box'ımız var. 12 milyon verdik. Evet, başlıyoruz abi. Ne olmuş abi?
Evet. Ne olmuş? Şimdi oyunun hatası yüzünden crash yedim.
Oo, Tracer'a bak.
Kamptan kampa geçemedim. Tekrar oyuna girmek zorunda kaldım.
Süper Upgrade.
Oyundan çıkamadım. Bilgisayarı resetlemek zorunda kaldım.
Ne güzel.
Bilgisayar açıldı. Programları tekrar çalıştırmak zorunda kaldım. Tekrar oyuna girdim. Şimdi oyuna yeni girdin diyor. 4 ile 7 dakika arasında diyor kanal değiştiremezsin diyor. Boş boş burada böyle bekliyorum.
Bu durumda kanal değiştirme niye öyle diyor ya? Bana hiç denk gelmedi. Ship of Water. Hadi lan. Bak bu bir şey atacak ha var ya. Direkt Tracer Map'la başladı. Dur şunun arkasına bir geçeyim NPC'nin. Totem yapalım. Az önce arkasına geçtik. Sarıya attıydı. Ver oğlum. Şuraya sarı sarı böyle köşeli bir. Bak bu değil. Bak bu hiç değil. Plank değil oğlum. Bu arada saat kaç? 40. Tamam. Zindanı da yetiştiririz. Soloyu. Son 12. Ver lan. Geyik derisi değil abicim. Ne yapacağım deriyi ya. Yaprak mı? Saracağız önümüze arkamıza. Epic Upgrade Scroll. Oo, Superior Pot. Abi lazımsa Superior Mana Pot düşürdüm Kaptan Red Box'tan.
Lazım. Hemen trade attı.
Tamam. Sen beni bekle. Hollywood. Hollywood düştü lan. Bir de Bollywood gelirse var ya. Ay iğrenç espri yaptım. Iron. Ver lan. Yeşil SC verdi. Vicdansız köpek. Ne var oğlum, bir tane atsaydın. Ne olurdu lan? Pressure map aldık.
Ne olurdu lan, ne olurdu?
No, kaç para olan mı flüt deyip hemen. Gene iyi ya. SC aldım ben, fena değil. Bak. Hollywood aldım. Burada Hollywood var. Şu Oak Plank'i klana atayım. Sonrasında abi geldi üstüme, ne yapayım şimdi, çöpe mi atayım?
Bak ya bir gibi bağışlamış ya. Ezik ya.
Şunlardan paraydan var mı ya? Yok diye biliyorum da. Treasure Map kendime tutuyorum. Ship Here of Water. Hangisini yanlış yazdım? Aradaki E fazla koymuşuz. 500 400K. Oo mükemmel. Air ne kadar? Air burada yok. AH'de. Oo Air 5 milyona koymuş. İyi lan. 12 milyonun 5 milyonu buradan çıktıysa 4 milyon 988'den atayım ben de. Zaten bir tane var. Şunu da 375K'dan atalım. Bundan var çünkü. Treasure Map ne kadarmış ya? Dur bakayım, merak ettim. Treasure Map. Oo 400K 300K'ya kadar düşmüş Treasure Map'lar. Ulan bunlar yarın bir güncelleme gelir, fiyatı uçar mı acaba ya?
Olur mu olur.
300K da pek beleş geldi ya. Şu ikisini alayım ben şundan. 600K nereye giderse gitsin. Hadi açtım. Bu sefer rezistanslar açtım. Bak 4'er rezistansınız var. Fena değil ha. Macera. Zindanlar. Evet arkadaşlar, klan zindan. Grade 4 diyorum. Abi droplara bak. Warlord Pendant. Blue Dragon Pendant. Vay babam vay. İtemlere gel. Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adam ol deyip Burhan abiyi klandan attım az önce.
Yarın senin dükkandayım.
Burhan abi yarın gelecek. Lazia gibi dükkana ulan diye. <laughs>
Bir arabayla camdan içeriye gireceğim.
Geliyor geliyor. Drop geliyor hadi. O drop gelecek. Kış günü güneş gözlüğüyle gezenler niye geziyor ki lan? Yaz günü güneş alıyor da. Bir de ben gibi akşam böyle yayında.
Gözünde rahatsızlık vardır.
Olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Shallow Favor. Reisim bak. Artık yap bir güzellik bize. Lan biz bir kişi DC mi oldu? Kim DC oldu? X Asas DC oldu değil mi? X Asas vardı, o DC oldu evet. Hop. Jeremias Claymore. O ne lan? Gene Blueprint geldi ama iyi.
Bir de bu
Oha, arada kaldık, kaçın.
Of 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 of.
Tonat. Vallahi çok pis yerde sıkıştık ha.
Magi'ye bak, Magi'ye bak.
Acayip arada kaldık 3 yerden. Ton attım ben. Reste bak lan. Utanmasa tohuna girecek adam. Hop. Yuh. Ne biçim Nova'ya denk geldik lan.
İyi hoş ama yani asas tamam hani mobun amacı o da. Biraz amacının üstünde yani bunların yaptığı. Buyurun. Şöyle bir atak. Şöyle de bir atak. Şöyle bir Shotgun bizden düşme, Vice düşme. Yani Priest inşallah bugün bir şey kaldırırsa, hel kaldırır.
Çeviriyorlar.
Şöyle bir
Abi topuk time'a başlayın. Kaçabilen kaçsın, yerler orada.
fena ya. Yemin
Abi hangi birine atacaksın lan? Kum gibi adam var anasını satayım. Kum gibi adam var ya. Hangi birine denk getireceğiz biz bunları?
Mageler gene oradan aşağıya vuracaklar herhalde içeriği.
Onlar darboğaza çekip çekip temizliyor. Onlara dikkat edin.
zaten oyunda resist yok. Mage vuruyor. Def yok. Asas vuruyor. Ah.
Ulan. Ulan oğlum arada kaldım lan.
Vuruyor.
Ay.
Ve
Çok pis kaçtım.
güzel.
Varıyor. Kankam yedik seni biraz ama.
Yok abi. Priest tonlu kaldıracak abi.
Kapattılar İsa arkanızdan. Kaçın kanka.
Aynen tona doğru yürü. O 1K'yı kime vurduysam o bir daha gelsin ya. Yatsak yatarım. Richter. Richter ölçeğine göre. Wise kankam ulan kurtaramadı be.
Ay.
Okçu zibilyon tane var ya.
Protean çoğalmış ya.
Şimdi yok demeyin sakın.
Eskisi gibi değil. Irk dengesi gelmiş yani bayağı bir.
Şey, okçuya mı?
Tabii canım, zibilyon tane okçu var.
Okçu çok ya. Okçu.
Okçu şeyde daha çok abi. Lunaskar'da daha çok ama.
Aha.
İşte diyor ya, proteine gel okçunun çokluğuna bak diyorum.
İşte bu sıkıntı.
Zaten duman altı iki klanlı 80 adamla geziyor.
Protean'da çok yok.
7 ile 9 arası.
Aha kilitlendim.
Adam yanımızda ölüyor. Nasıl oluyor bu ya?
Vallahi kaçamadım. Kaçtım kaçamadım. Yuh.
Okçuyla iş yapmak istiyorsan vereceğim parayı güvenilirlik.
Ya abi Nova'ya karşı vallahi hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Adam bak 700-800 vuruyor. Çok iyi bir rakam.
Oğlum ne lan?
<laughs>
700-800.
Herkese iyi oyunlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Go, go, hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my